Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Altın Kemer mücadelesinin 5. videosuyla karşınızdayız. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu tarz videoların devamını <laughs> bekliyorsanız ki gelecek zaten ama yine siz videoyu beğenirseniz güzel olur. Karşınızdayız. Yanımızda Okan var. Okan çok iyi bir oyuncu. 2000 kupa yaparken yanımda bana bayağı yardım etmişti. Hesabı da fena değil. Rafa Silva'ya karşı bu videoda mücadele edecek. Bu videoda bakalım Rafa Silva 5. maçı kazanıp altın kemeri taşımaya devam mı edecek yoksa Light'i altın kemerin yeni sahibi mi olacak? Evet, Okan 77. 92.000 şu an kupası, max 100.000 kupaya ulaşmış. Prestij 7. 7 tane prestiji var. Ve Mr. Colette klanında sevdiğimiz bir kardeşimiz Colette'e de buradan selamlar. Kanalına abone olabilirsiniz onun. 34.000 3'e 3, 5200 tek, 8700 çift zaferi var. Aşamalıda zaten 10.000'e yakın puanı var. 10 tane 35 yapmış. Harikasın ve Kupa Titanı unvanını kullanıyor. Çok iyi. Yani 10 tane 35 kademe yapıp şu Kupa Titanı unvanını kullanmak harbi çok cool duruyor gerçekten. Hani daha da fazla yapsam yapardım da zaten böyle bir unvan gelecek ya, en azından oyun haber verdi. Hızlıca 10 tane atayım diyerek atmıştır. Hesabı güzel. Hesabını beğendim. En çok kupası şu anda ne kadar? 1825 stü. Bak buradan prestij alacak. Kaç tane dedik? 7 tane. Çok iyisin Okan. Harbi çok iyisin. Rafa Silva'nın hesabını hızlıca gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Tron'un hesabı bu. Okan ne zaman oluşturmuş hesabı? 2018. O zaman Yıldız Çeliği alamayacaksın Rafa Silva ki. Rafa Silva 2019. O zaman hadi bakalım. Bu arada 2019'da Yıldız Çeliği yoktu değil mi? Aynen, Raşit'te vardı o, bir kafam karıştı. Light Yıldız Çeliği alabilecek. O zaman hazırlanın. Başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutma. Gerçekten videonun like çok önemli. En az bu videoyu bir 5-10 bin belki daha fazla kişi izleyecektir. Ama videoyu az kişiler beğeniyor. Videoyu beğendiğiniz zaman bu video öne çıkıyor ve bundan sonraki videolar daha fazla izlenmeye başlayabilir. Biliyorsunuz sizleri seviyoruz. İlk kim başlayacaktı? Normalde ilk Rafa Silva başlayacaktı ama Light başladı, problem yok. Solda gördüğünüz gibi Propes'ten gelen Mecha Colt'a benzeyen Astral Colt. Bilmiyorum kaçıncı seviye, onu aldı Rafa Silva. Okan Yıldız ile başlamıştı. Şimdi bakalım hangi kostümü alacak. Az çok yayınları izlemiştir. Ama Korsan Colt Rafa Silva'da var. Bu videonun öncesini izleyen oyuncular Rafa Silva'da Korsan Colt'un olduğunu biliyor. 1-0 öne geçti Rafa Silva. Şu anda alacak olduğu kostüm Light'ta yoksa 2-0 yapıp ilk turu kazanabilir. Şu an ilk turu kazanmaya çok yakın. Altın Piper aldı. Light'de var mı? Light'de Altın Piper yoksa ilk turu Rafa Silva kazanmış oluyor. Bekliyoruz ve yok. Hazırlanın, başlayalım diyoruz. İlk turu Rafa Silva kazanmış oluyor. Şimdi Light normalde Kahraman Bibi'yi almaması lazımdı bu turda ama Kahraman Bibi aldığını varsayıyoruz. Tekrardan Hazırlanın. Başlayalım attım ben. Okan da bakalım bu konsepte hiç mücadele etmemiş bir oyuncu da olabilir. Bilmiyorum katılmış mı katılmamış mı diye ama tamam. Kahraman Bibi'yi aldığını varsayıyoruz biz Light'ın. Bakalım Rafa Silva'da kahraman Bibi var mı? Zannediyorum ki yok. Normalde Rafa Silva'nın başlaması lazımdı ama Okan çok şey yapamadığı için o kısımlarda bir anlam karmaşası olduğu için ikinci turda kostümü Light aldı. Rafa Silva kahraman Bibi'yi aldı. Şu anda skor 1-1 ve kahraman Bibi'sinin olduğunu şu an yeni gördüm. Ve harbi çok güzel kostümmüş bu ya. Keşke alabilseydik biz de zamanında. Altın Mr. P aldı. Bakalım altın Mr. P var mı Light'ta? Aslında güzel kostüm kahraman Bibi ama altın Mr. P'si var, inanılmaz. Harbi inanılmaz, yemin ediyorum şu anda skor berabere. Şu anda ikinci turda denge sağlandı. Okan nasıl karşılık verecek şimdi? Altın kostümleri olan bir oyuncuymuş demek ki Okan. Güzel. Kardeşi de var. Kardeşi de Worst T'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama ona da buradan selamlar. Şeytani Mortis aldı Light'i. İlk turda bunun bir failini yapmıştık. Bende var parlak Mortis demiştim buna ama. Parlak Mortis. Şeytani Mortis. Rafa Silva'da var. Rafa Silva'da var. Rafa Silva'da. 1-0 öne geçti şu an Rafa Silva. Çünkü rakibinin olduğu kostümü aldı. Hatta 2-1 öne geçti. 2-1 öne geçti. Altın Cleanse'i yoksa Okan'da yani Light'ta skor şu anda 3-1 oldu. Yani aradaki fark 2 oldu ve Rafa Silva bu turda kazanmayı başardı. Şu anda 2-0 Rafa Silva skorda öne geçmeyi başaran oyuncu oldu. Şimdi yine kostümsüz çeliği alacaklar diye düşünüyorum ben. Bakalım Okan o kadar kısa sürede bu konsepti tam olarak anlamış mı zannediyorum ki hayır mı yoksa. Çünkü kazanan tura başlayacak. Ama şu an savaş seçme ekranında Light'i Rafa Silva onun kostümsüz çeliği almasını bekliyor. Almadı. Uykucu Sandy mi? Yok, bunun adı ne abi? Pes'ten gelen Sandy. Light bunu aldı. Bakalım Rafa Silva'da var mı? Normalde Rafa Silva başlayacak ama dediğim gibi orayı Okan kaçırdı. Hızlıca anlattık ama anlamamış da olabilir. Çok hızlı anlattık çünkü bunun ufak bir kuralı var, kuralları var. Rafa Silva'da bu kostüm var. Adını bilmiyorum. PES'ten gelen kostüm. Kağıt Cordelius. Light buna da sahipse ikinci turda yakaladığı dengeyi üçüncü turda yakalamış olabilir belki. Yakalayabilir mi? Bu bende yok bu arada söyleyeyim. Kağıt Cordelius değil mi? Kağıt abi bakayım. Çevireyim abi bunu bir telefondan. Aslında kağıt gibi de durmuyor ama 3 boyutlu ve bu kostüm Okan'da yok. Bu kostüm Okan'da yok. İyi oyundu diyoruz. İyi oyundu diyoruz. Rafa Silva Light'ı yani Okan'ı 5. altın kemer mücadelesinde mağlup etmeyi başarıyor ve seriyi ilerlettirmeye devam ediyor. İyi oyundu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Karşılığı da burada. Kendinize iyi bakın. Bakalım kaç like gelecek. Bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum ya. Şöyle 1000 diyeceğim, 2000 diyeceğim. Gelmeyecek olmayacak. Ama atılır diye düşünüyorum. Buraya kadar izleyen zaten atmıştır. Özellikle şu söylediklerimi izleyen kesin atmıştır. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Seni seviyorum. Bay bay.